Babatorik.
Evet, Premier Lig'de on beş puan farkla lider ikinci Manchester City'yi ağırlayacak Old Trafford'da United. Ee, Sir Ferguson'un sezonu çok iyi gidiyordu birkaç hafta öncesine kadar. Önce Real Madrid'de Şampiyonlar Ligi'nden elendi. Daha sonra geçen hafta Chelsea F A Kupası'ndan elendi ve elinde neredeyse herkesin kazandı diye baktığı Premier Lig kupası var. Öte yandan e, Mancini'nin sezonu kötü gidiyordu. E, o da şu anda geldiğimiz noktada e, elinde F A Kupası yarı finali var. Bir sonraki hafta, gelecek hafta Chelsea ile oynayacağı bir karşılaşma var. Ve on beş puan fark var. Demin de dediğimiz gibi United kazanırsa bu karşılaşmayı artık herhalde matematiksel olarak olmasa bile, ki matematiksel de bir hafta kalıyor, işi bitirmiş olacak. Old Trafford'da karşılaşma. En son bu iki takım Old Trafford'a çıktığı zaman Manchester City'nin o ünlü altı birlik galibiyetini izlemişti. Dolayısıyla Manchester United için şampiyonluktan da öte onun e, intikamı da var. E, öyle bir duygu da var Old Trafford'da. E, üç iki kazandı e, en son maçı United geçen e, devrede e, bu sezonun ilk karşılaşmasında e, ve de e, üç ikilik galibiyetle deplasmandan e, çıkmıştı İttihat'tan. E, Chelsea yenildi dediğimiz gibi, onun için tek ellerinde kalan şey şampiyonluk ve onu da e, hakkıyla bitirmek isteyeceklerdir. Çünkü e, bu maçın da kaybı zaten hani kazanılmış gibi gözüken şampiyonluğun da üstüne bu sezonu birazcık e, limoni bitirecek United açısından diye düşünüyorum. Ama burada alınacak bir galibiyet e, daha gümbür gümbür bir sezon bitişi olur. E, Mancini'nin ise e, Araplar karar verecek, patronlar sezon sonunda devam edip etmeyeceğini, Şampiyonlar Ligi'nde grup sonuncusu olması çoktan ipini çekti diyenler de var. Ama F A Kupası'yla ve bu maçı da kazanırsa bir ufak ümidi son haftalara, birkaç haftaya da taşıyabilir. Onun için de iyi bir prestij maçı gibi gözüküyor. City geçen hafta Newcastle'la oynadı. dört sıfırlık bir galibiyet aldı. Son dört United City derbisinde iki kırmızı kart gördük. Dolayısıyla bu maçta da yine gergin ve sert bir maç olacağını düşünüyorum. Diğer maçlara istinaden bakıldığı zaman hep gollü maçlar var iki takım arasında ama bu karşılaşmanın biraz daha temkinli ve daha sert geçeceğini tahmin ediyorum. Dolayısıyla alt öneririm ama United'ın kazanmaya daha yakın olduğunu söylemek lazım.